Tokat'ta Selçuklu döneminden kalan ve Cumhuriyet döneminde elli yıl Yazmacılar Hanı olarak kullanılan tarihi mekandayız. Yani Yazmacılar Hanı'ndayız. yedi yüz yıllık tarihi olan ve otuz yıldır atıl durumdaki bu han restore edilerek butik otel haline çevrilmiştir. Yazmacılar Hanı Tokat merkezde Camii Kebir Mahallesi'nde bulunmaktadır.
Bu muhteşem tarihi mekanı sizler için gezdik ve eşsiz bir mekan olduğu kanaatinde bulunduk. Siz de eğer bizim gibi düşünüyorsanız videonun alt kısmına yorumlarınızı bekliyoruz. Tokat'a farklılık katan Gezen Basın ekibi olarak bulunduğumuz ili tanıtmaya devam edeceğiz. Bizi takipte kalın, hoşça kalın.